Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugünkü konu anlatımımızda merceklerin odak uzaklıkları nelere bağlıdır bunu söyleyeceğiz. Bunu söyledikten sonra değerli arkadaşlar merceklerde özel ışınlar ve görüntü çizimi yapıp olayı bitireceğiz. Ama merceklerde dikkat etmeniz gereken bence en önemli kısım arkadaşlar bir merceğin odak uzaklığının nelere bağlı olduğudur. Normal şartlar altında arkadaşlar biz biliyoruz ki merceklerdeki tüm ışınlarla küresel aynalardaki tüm ışınlar birbiriyle örtüşür. Yani bir öğrenci eğer küresel aynalarla arası iyi ise merceklerle de arası iyi olur. Ama ufak bir püf noktasına dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar küresel aynalarda, mesela çukur aynada, tümsek aynada odak uzaklığı direkt yarıçapın yarısıydı. Yani bu yarıçapa da arkadaşlar eğrilik yarıçapı diye hitap ediyorduk. Eğrilik yarıçapının yarısı olan uzaklığa biz odak uzaklığı diyorduk. Kimde arkadaşlar? Küresel aynalarda. Ama burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mercek dediğimiz zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey kırılma. Kırılma olduğundan dolayı bir ayna ışığı yansıtır. Mercekler ışığı kırar arkadaşlar. Kırılmada elbette kırıcılık indisi önemlidir arkadaşlar. Kırıcılık indisi kırılma için önemli. Elbette kırılma deyince aklımıza ışığın rengi geliyor arkadaşlar. Işığın rengi de önemlidir. Çünkü renk kırılma ile orantılıdır, ilgilidir. Dolayısıyla arkadaşlar merceklerde odak uzaklığı eğrilik yarıçapına bağlıdır. 1. Kırıcılık indisine bağlıdır ama hep burada şu gözden kaçıyor. Kırıcılık indisi deyince öğrenci diyor ki hocam merceğin kırıcılık indisi diyor. Evet arkadaşlar merceğin kırıcılık indisine bağlı ama mercek bir ortamda olmak zorunda. Bulunduğu ortamda saydam ortam olduğundan dolayı elbette ortamın da kırıcılık indisine bağlı olmak zorunda. Işığın rengi kırılmayı etkiler. Hatırlayalım hemen, mor ışığın kırıcılık indisi en büyüktür. Kırmızı ışığın kırıcılık indisi elbette en küçüktür arkadaşlar. O zaman bize derlerse ki merceğin odak uzaklığı nelere bağlıdır? 1. Merceğin eğrilik yarıçapına. 2. Ortamın kırıcılık indisine. 3. Arkadaşlar merceğin kırıcılık indisine. 4. Kullanılan ışığın rengine bağlıdır diyoruz. Şimdi bunları dedin hocam. Peki. Hemen şöyle merceklerle ilgili arkadaşlar bir toparlama yapalım. Mercek dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Çok basit. Mercek dediğimiz şey arkadaşlar ışığı kıran ortamlara biz mercek diyoruz. Bu ışığı kıran ortamların özelliği saydam olması ve sadece saydam olması değil arkadaşlar. Bu küresel, ister içe doğru ister dışa doğru küresel bir yapıda olması. İşte şunlar ince kenarlı mercek gösterimleri. Şu da bir ince kenarlı mercek. Bu adam bir kalın kenarlı mercek. Şu da mesela arkadaşlar bir ince kenarlı mercek gibi düşünülebilir. Ama Bizi ilgilendiren burada şu arkadaşlar. İki tip mercek var. İnce kenarlı mercek. Bakın kenarları ortasından ince olan merceği ince kenarlı mercek, kenarları ortasından kalın olan merceğe kalın kenarlı mercek denir. Mercekler ışığı ya bir noktaya toplar ya da dağıtır. Eğer bir mercek ışığı topluyorsa ince kenarlı mercekte olduğu gibi arkadaşlar biz buna yakınsak mercek diyeceğiz. Eğer bir mercek ışığı dağıtıyorsa kalın kenarlı mercekte olduğu gibi arkadaşlar buna da biz ıraksak mercek diyeceğiz. Yani mercek arkadaşlar ya ışığı toplar bir noktaya getirir ya da bu ışığı dağıtır. Işığı toplayan merceklere yakınsak ince kenarlı mercek, ışığı dağıtan merceklere ıraksak kalın kenarlı mercek diyoruz. Bunun detaylarına bir sonraki derste geçeceğim arkadaşlar. Ama biz burada biraz daha şu bildiğimiz bilgileri kullanaraktan merceklerin odak uzaklıklarını yorumlayalım arkadaşlar. Birinci yorumumuzu şuradan yapıyoruz. Şimdi ince kenarlı mercek eşittir ne arkadaşlar? Bizim daha önceden bildiğimiz küresel aynalardan çukur ayna. Çukur ayna ne yaparsa ince kenarlı mercek onu yapar. Çukur ayna üzerine gelen ışığı yansıtır. Mesela hemen bir çukur ayna örneği hatırlatalım. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansır. İnce kenarlı mercekte de arkadaşlar asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde kırılır diyoruz. Yani ince kenarlı mercekle çukur aynayı birbirine benzetirken ayna yansıtma yapıyor, mercek kırma yapıyor. Tek farkımız bu sevgili arkadaşlar. Şimdi bir tarafı hava ortamında, bir tarafı su ortamında bulunan bir mercek. Ve bizler biliyoruz ki kırıcılık indisi en küçük olan ortam havadır. Havanın kırıcılık indisi ve boşluğun kırıcılık indisi 1'dir. Bundan daha küçük bir kırıcılık indisine sahip bir ortam yoktur. O zaman burada arkadaşlar merceğin kırıcılık indisi havadan büyük. Aman dikkat, asal eksene paralel gelen ışın nereden gitti arkadaşlar? Odakta. Ama burası nerenin odağı? Hava ortamının odağı. Eğer ben dış ortama su koyarsam suyun kırıcılık indisi havadan daha büyüktür. Suyun kırıcılık indisi havadan daha büyük olduğundan dolayı acaba burada ışığın kırılması artar mı azalır mı? Arkadaşlar şu noktayı lütfen dikkatle takip edin. Şimdi bir ışığın az mı çok mu kırıldığını nereden anlarım? İlk geliş doğrultusundan sapma miktarına bakarım. Şimdi bu ışın ilk başta asal eksene paralel geldi. Hiç kırılmasaydı dümdüz giderdi. Geliş doğrultusundan bu kadar saptı. Biz buna kırılma miktarı diyebiliriz. Bu kırılma miktarı ışığın doğrultusundan sapma, kırılma miktarı neye bağlıdır? Mercekle dış ortamın kırıcılık indis farkına bağlıdır. Bu iki ortamın kırıcılık indis farkı ne kadar büyük olursa ışık o kadar çok kırılır. Yani doğrultusundan o kadar çok sapar. O zaman şunu diyebilir miyim? İkinci ortam yani su ortamına ben ışını gönderdim. Bu gönderdiğim ışın hiç kırılmasaydı dümdüz giderdi.
Dışarıdaki ortamın kırıcılık indisi suyun havadan daha fazla, yani suyun kırıcılık indisi merceğin kırıcılık indisine daha yakın. İki ortamın kırıcılık indisi birbirine yaklaşırsa kırılma azalır. Nereden biliyorsun hocam? Mesela arkadaşlar mercek camdan yapılmış. Dış ortamı da ben aynı cam yaparsam, mercek cam, dış ortamda cam, bu ışın hiç kırılmadan yoluna devam eder. Demek ki iki ortamın kırıcılık indisi birbirine eşit olursa arkadaşlar ışın kırılmadan yoluna devam ediyor. İki ortamın kırıcılık indisi birbirinden uzaklaştıkça da, yani merceğin kırıcılık indisi ortamın kırıcılık indisinden büyükse bu ışın doğrultusundan sapıyor. Eğer bu fark çok fazlaysa sapma da çok fazla oluyor. Bunu söylemek istedik ama burada arkadaşlar ekstra bir bilgi veriyorum. Lütfen aklınızda bulunsun. Mesela ince kenarlı bir mercek var. Merceğin kırıcılık indisi arkadaşlar N1. Ortamın kırıcılık indisi N2. Eğer ortamın kırıcılık indisi merceğin kırıcılık indisinden büyükse mercek cinsiyet değiştirir. Hocam ne demek cinsiyet değiştirmek? Cinsiyet değiştirmek demek şu demek. Normalde asal eksene paralel gelen ışın ince kenarlı mercekte odaktan geçecek şekilde kırılırdı. Yani ince kenarlı mercek ışığı toplardı. Eğer ortamın kırıcılık indisi mercekten büyükse arkadaşlar mercek cinsiyet değiştirir. İnce kenarlı mercek ışığı dağıtır. Yani kim gibi davranır? Kalın kenarlı mercek gibi davranır. Şimdi bunu söyledikten sonra öğrencilerin çoğunun kafasının karıştığı bir şey var arkadaşlar. Çoğunuzun kafasını karıştıran ne? Mesela bazen şu şekilde merceğin daha ince olması ya da merceği ortadan ikiye bölmek odak uzaklığını nasıl değiştirir? Arkadaşlar bakın, normal şartlar altında merceğin odak uzaklığı yarıçapın yarısıyla orantılıdır dedik. Şimdi hangisinin yarıçapı daha büyük? Ya bir adamın yarıçapının büyümesi demek, bakın küçük bir daire çiziyorum. Yarıçapı küçük, büyük bir daire çiziyorum. Yarıçapı büyük. Yani yarıçap büyüdükçe arkadaşlar, yarıçap büyüdükçe merceğin görüntüsü daha düz oluyor. Yani tombalak bir merceğin yarıçapı küçüktür ama uzun ince bir merceğin yarıçapı daha büyüktür. O zaman bir mercek incelirse aynı yarıçapı ben kullanamam. İncelmesi demek yarıçapının artması demektir. Odak uzaklığının artması anlamına gelir bir. İkincisi, bazen arkadaşlar bakın bir tarafı düz, bir tarafı eğimli mercek kullanıyorlar. Normalde arkadaşlar çok detaya girmeyeceğim. Sadece mantığını bilin diye söylüyorum. Işın merceğe geldiğinde arkadaşlar bir gelirken kırılır, bir de giderken kırılır, iki kez kırılır.
Ama bir tarafı doğrusal olursa bu gelen ışın buraya dik geldiği için direkt geçer. Kırılma sadece çıkarken buradaki eğrisel kısımda gerçekleşir. Sadece bir kez kırıldığından dolayı arkadaşlar bu tip merceklerde odak uzaklığı daha büyük olur. Dediğimiz gibi normalde iki tarafı da küresel olursa iki kırılma olur. İki kırılma demek çok sapıtma demektir. Bir kırılma demek az sapıtma demektir. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar başka kullanılan ışığın rengine bağlıdır. Hatırlayın. Renk konusunu anlatmıştık. Beyaz ışığı prizmaya gönderdik. Kutusayamam dedik. Yani en yukarıda kırmızı, en aşağıda mor vardı. Yani morun kırıcılık indisi büyük. Mor daha hassas, çabuk morarıyor. Daha çok kırılıyor arkadaşlar. Kırmızının kırıcılık indisi küçüktür. Ben kırmızı ve mor ışığı ince kenarlı merceğe gönderdiğimde daha çok kim kırılacak? Mor. O zaman mor doğrultusundan çok sapıtır, kırmızı doğrultusundan az sapıtır. Aynı şey kalın kenarlı mercekte de geçerli. Kırmızı doğrultusundan az sapıtır. Dolayısıyla odağı büyüktür. Mor doğrultusundan çok sapıtır. Çok sapıttığı için arkadaşlar odak uzaklığı daha küçüktür diyoruz. Şimdi bu sebepleri tek tek açıkladıktan sonra arkadaşlar konunun mantığını pekiştirme amaçlı iki tane soru koydum buraya. Hava ortamında bulunan ince kenarlı merceğe tek renkli I ışını gönderildiğinde şekildeki gibi kırılıyor. Zaten hava ortamındaysa arkadaşlar ışın geldi. İnce kenarlı mercek bunu odağından geçecek şekilde kırdı. Hangileri yapılırsa odak uzaklığı artabilir. Odak uzaklığının artması demek arkadaşlar ışının daha ileri bir noktadan geçmesi demek. Işının daha ileri bir noktadan geçmesi dikkat. Doğrultusundan daha az sapması, doğrultusundan daha az sapması da kırılmanın azalması demektir. Yani bizim burada kırılmayı azaltmamız lazım. Merceğin kırıcılık indisini arttırmak. Şimdi merceğin kırıcılık indisi büyüktür ortamın kırıcılık indisinden. Ben merceğin kırıcılık indisini arttırırsam iki ortam arasındaki kırıcılık indisi farkı artar. İki ortam arasındaki fark artarsa kırılma da artar. Kırılmanın artması demek bu ışığın doğrultusundan daha çok sapması, odak uzaklığının azalması demektir. Artık bu espriyi püf noktasını yakalıyoruz. Ortamın kırıcılık indisini arttırmak. Ortamın kırıcılık indisini arttırırsam merceğe yaklaşır. İki ortamın kırıcılık indisi birbirine yaklaşırsa kırılma azalır. Kırılma azalırsa doğrultudan sapma azalacak ve daha ileriye gidecektir. Doğru.
Merceğin eğrilik yarıçapını arttırmak. Arkadaşlar az önce söylemiştik. Merceğin eğrilik yarıçapının artması merceğin daha da incelmesi demek. Merceğin incelmesi demek arkadaşlar kırılmanın azalması demektir. Çünkü ben bir merceğin yarıçapını arttırdım, arttırdım, arttırdım. Öyle arttırdım ki merceğin yarıçapı arkadaşlar sonsuza geldi. O zaman bu merceğin her iki tarafı da düz olacaktır. Yarıçapı sonsuz olan bir yaratık düz bir yaratıktır. O zaman da ışın hiç kırılmadan yoluna devam eder. O zaman bu da odak uzaklığını arttırır diyebilirim. Son soru ve okuyoruz. Hava ortamında bulunan kalın kenarlı bir merceğe tek renkli I ışını gönderildiğinde şekildeki gibi kırılıyor. Buna göre yargılarından hangisi yapılırsa alfa açısı azalır. Arkadaşlar alfanın azalması demek ne demek? Yani alfanın azalması demek bu noktanın daha da geriye gelmesi demek. Bakın alfanın azaldığını size ispatlıyorum. Bu nokta zaten odaktır. Odağı daha geriye götür istiyor. Şu alfayı azalt istiyor bizden. O zaman odak uzaklığını arttırmamızı istemiş. Ama kimde bu sefer arkadaşlar? Kalın kenarlı mercekte. Peki ortamın kırıcılık indisini arttırmak. Arkadaşlar merceğin kırıcılık indisi büyüktür ortamın kırıcılık indisi. Ortamın kırıcılık indisini arttırıp merceğe yaklaştırırsam ışının doğrultusundan sapma miktarı azalır. Yani ışın ilk başta böyle geldi, bu doğrultuda sapıtıp gitti. O zaman sapıtma miktarı azalır. Sapıtma miktarı azalırsa odak uzaklığı artar. Merceğin kırıcılık indisini azaltmak. Bakın bunu da yapabilirim. Merceğin kırıcılık indisini arttırdım, ortama yaklaştırdım. Ya da ortamın kırıcılık indisini arttırdım, merceğe yaklaştırdım. İkisi de mümkün. Merceğin eğrilik yarıçapını azaltmak. Arkadaşlar merceğin eğrilik yarıçapı azalırsa az önce de söyledik, odak uzaklığı azalır. Odak uzaklığının azalması da buradaki alfa açısının artması demektir. Evet sevgili arkadaşlar, Allah tuttuğunuzu net yapsın. Hepinize başarılar.